Merhaba arkadaşlar, yanımıza hoş geldiniz. Yanımda Zeyfe var. Şöyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi oyun oynayacağız. Arkadaşım oynasın.
Aman
Demin hayalet nerede?
O zaman
Susun. Hayalet şimdi. Şöyle tutun kanka, sen bunu göre oyna. Önüne oyna.
bekle. Şu an öldüm.
Aynen. Ben şöyle tutayım. Heh, tamam tamam oyna oyna.
Ben
Senin şöyle oynamam lazım.
oynuyor işte.
<laughs> Oynuyor mu?
Lan mal sen oyna.
Ben mi oynayayım?
Şöyle sen de göstererek oyna. Aa, sen
Sen şu tarafa tut telefonu. Heh. Şöyle arkadaşlar. Burada e, şeyler var.
Elif sen çıksana oğlum.
Burada şey var. Elif kapıyı kapat. Burada şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bak mesela diyelim buraya gidiyorsun. Şuraya dokunuyorsun. Burada canın var. Canını dolduruyorsun. Canın olmazsa mesela ölüyorsunuz. Kameraman da arkadaşım arkadaşlar. Şimdi hayalet yok.
Tabii oğlum. Lan çık git çık git.
Elif git. Arkadaşlar mesela bak görüyorsunuz yaklaşık bak, burada şey adam var.
Mesela Foxy.
Mesela adam var. Buraya gidiyorsunuz. Burada tekrardan canınızı dolduruyorsunuz. Doldu. Arkadaşlar burada şimdi hiç kimse yok. Gördüğünüz gibi şöyle. Bakın hiç kimse yok. Bakın şöyle gözüküyor. Aynen. Arkadaşlar arada bir video çeker miyiz bilmiyorum.
Ya ben burada olsam çekeriz.
Yani. Arkadaşlar şuraya iki dakika bakın şimdi. Şimdi canavar yok olsa ama canımıza bakmam lazım.
Lan şeyi de olur, müzik kutusu, müzik kutusu.
Ah, nasıl bir müzik kutusu ya? Olmazsa nasıl ölüyorsun? Çok saçma değil mi?
Ölüyorsun oğlum işte, kutudan çıkıyor direkt öldürüyor seni.
Şöyle yapsam güzel görünür mü? Şöyle biraz.
Yani görünüyor zaten.
Şöyle. Arkadaşlar mesela o bak bakın canavar orada. Gördüğünüz bak.
Görüyorlar, görüyorlar.
Şöyle.
Foxy. Foxy arkadaşlar.
Canavar orada. Ee, bak, canavar geldiği an şöyle maskeye dokunuyorsun.
Maske takıyor.
Kulaklığı var. Aynen.
Karanlık aslında görünmüyor.
Aynen. Maske takın. Burada kenarlara her zaman bakıyorsunuz.
Gel gel oğlum biraz yakın.
Burada e, şimdi bakın bak bak gördüğünüz bir şey var. Bak buraya dolduruyorum. Tekrardan ama arkadaşlar zor biraz. Ama bana zor değil.
Sen bitirirsin lan.
Ha, bitireceğim.
Buraya şöyle tersten oyna lan.
Çıkıyor.
Tersten oyna.
Şöyle.
Göster işte bak görünmüyor. Ha tamam öyle oyna. Ben de
Arkadaşlar şöyle. Hayalet var. Maske tutuyorsun.
gösteriyorum ben.
Mesela çıkıyorsun, bana giriyorsun, doldur doldur. Doldur.
Bu gece bitsin.
Doldur.
Bu video bitiyor.
Aynen. Evet kanka şimdi yayınlarım bu videoyu.
Foxy geldi yine. Olur oğlum.
Kanka bizim sınıftaki herkes görüyor bunu.
Hı?
Bu videoyu bizim sınıftaki herkes. İzliyorlar benim videolarımı.
Görsün bana ne?
yedi, o yedi abone de onlar mıydı?
He?
O yedi abone de onlar.
Aynen. Şöyle. Çıktın. Arkadaşlar canım çok az.
Lan can değil, müzik kutusu o.
Müzik kutusu. Ben can diyorum arkadaşlar.
Allah lan maskeyi taksana, öldün öldün. Bekle bekle. Sakın çıkarma.
Vantilatörü gör.
Ananı.
Ha, öldük. Arkadaşlar öldük. Görüşürüz. Yanımda arkadaşım var.
Bay bay.
Bay bay.